Suriyelilerin Türk milletinin harcadığı 144,8 milyar doların Avrupa tarafından veya yabancı örgütler tarafından karşılandığını düşünmek deve kuşu gibi toprağa kafamızı gömmektir. Dolayısıyla Suriyelilere harcanan neredeyse her bir lira Türk milletinin cebinden çıkmaktadır, vergilerinden ödenmektedir. Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Gıda Örgütü ve dünyanın diğer ülkelerinin Türkiye'ye, Türkiye'de yaşayan Suriyelilere harcanmak amacıyla gönderdiği para miktarı 2015 yılı ile 2022 yılları arasında toplam 12 milyar 500 milyon dolardır. Sadece Türkiye'nin Suriye'de yaşayan Suriyeli vatandaşlara harcadığı para ise 2013 ile 2020 yılı içerisinde 40,6 milyar dolardır. Yani vatandaşlarımız şunu bilmek zorundadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk milleti vergileriyle 2012 yılından başlamak kaydıyla 2022 yılının sonuna kadar 144,8 milyar doları kazandıkları, alın teriyle kazandıkları ve devlete verdikleri vergilerle Suriyeli sığınmacılara ödemeye devam etmektedir. Dolayısıyla burada aslında vatandaşların temelde şu soruyu sorması lazım. Sayın Bakan çıkıyor, Afganlar giderse tarım çöker diyor. Veya Cumhurbaşkanı danışmanları çıkıyor, Suriyeliler giderse ekonomi çöker diyor. 13 milyona yakın yabancının bulunduğu bir ülkede ve ucuz emek, ucuz iş gücü olarak görüldüğü bir ekonomide milyonlarca yabancı çalışmaya devam ediyor. Milyonlarca çalışan yabancı Türk emekçisinin, Türk işçisinin yerine çalışıyor. Dolayısıyla milyonlarca Türk emekçisi işsiz. 2012 yılından bu yana işsiz. Sizce vatandaşa şunu sormak lazım. İşsiz kalan, gelirsiz kalan Türk emekçisinin yabancılardan dolayı gelir kaybı ne kadardır? Ucuz iş gücü olarak görülen yabancıların kayıt dışı çalışmasından dolayı devletin asgari ücretten aldığı vergi kaybı ne kadardır? Hiçbir denetime tabi olmayan, açılan yabancıların açmış olduğu iş yerleri. Acaba Türkiye'de ne kadar kurumlar vergisi, ne kadar gelir vergisi, ne kadar istihdam kaybına yol açmaktadır? Aslında şunu sormak lazım. Yabancılardan dolayı kepenklerini kapatan kaç tane Türkiye'de işletme vardır, esnafımız vardır? 13 milyon yabancı Türk ekonomisine bırakın katkı yapmayı, Türk ekonomisi üzerinde çok büyük bir yüktür. Türkiye'deki 84.6 milyon Türk vatandaşının her biri 1711 dolar para ödemiştir Suriyelilere. Bunu Avrupa Birliği'nin ödediğini söylemek, başta da söylediğim gibi deve kuşu gibi kafamızı toprağa gömmekten başka bir şey değildir.